Biliyor muydunuz? Burası Monte Grappa Çavuş. Dağ var, siper yok. Altıncı katta doğmuş gibi tepeden ateş açıyor herkes. Sen daha nereye gidiyoruz demeden ölmüş oluyorsun. İtalyanlar tepede. Avusturya Macaristan biraz da biz çıkalım diye yukarı tırmanıyor. Tırmanıyorlar ama merdivensiz bina gibi. Tırmanırken vuruluyorsun. Toplar tepede, uçaklar aşağıda kalıyor. Herkesin en büyük düşmanı ne biliyor musun? Yokuş. Yokuşun üstünde düşman, arkasında makineli. Yanında da top mermisi patlıyor zaten. Monte Grappa öyle bir yer ki, hem yükseklik korkunla yüzleşiyorsun, hem de oyun seni dağa gömüyor. Sonuç mu? Taktik değil, nefesin kazanıyor. Burası savaşın değil, oksijenin haritası. Monte Grappa, çıkana helal, inene dua. Beğendiyseniz, video beğenmeyi ve Ones P S beşi takip etmeyi unutmayın.